Hazreti Adem ne demişti? Rabbim beni affet onun aşkına. Allah cevap vermişti, seni affettim onun aşkına. Aşk böyle bir şeydir. Ve Efendimiz Miraç'ta yükselirken Sidretül Münteha denilen yaratılmışlar aleminin son uç noktası hududuna geldiğinde e, Efendimiz baktı ki Cebrail geride kaldı. Kendisi tek başına yükselmeye devam ediyor. Korktum diyor. Dedim ya Cebrail, niye beni tek bırakıyorsun? Niye gelmiyorsun? Cebrail aleyhisselam melek buyurdu ki ya Resulallah, bundan öteye adım atsam kül olurum. Benim iznim buraya kadar. Bundan öteye sadece sen gidebilirsin. Yürü kim devran senindir bu gece. Sohbeti sübhan senindir bu gece dedi. Ve ben sordum diyor. Ey Cebrail, bundan öteye neyle gidilir? Buyurdu ki aşkla gidilir ya Resulallah. Aşk makamı Allah'ın sadece insana bahşettiği bir hal. Melekte bile yok. Melek insana niye secde ettirildi?